Evet, top ve bardaklarla oynayabileceğimiz yeni bir oyun öğreneceğiz. Ee, bunun için yeteri sayıda bardak ve toplara ihtiyacımız var. Toplar büyük de olabilir, pimpon topu boyutunda da olabilir. Amacımız burada yarışan arkadaşlarımız, aile bireylerimiz bu topu bu şekilde tut, atıyorlar ve attıktan sonra içine basket atmaya çalışıyorlar. Bardaklarını, toplarını tamamlayan yarışmayı kazanıyor. Şimdi kızlar gösteriyorsunuz. Başla dediğimde başlayacaksınız. İlk bardaklarını tamamlayan kazanmış oluyor. Evet, başlayın. Devam et.
Defne bitirdi.
Evet, bu şekilde oyunumuz oynanılıyor. Bardak sayısını, top sayısını genişletebilirsiniz. Bu şekilde eğlenceli bir oyun oynayabilirsiniz.